你说。 是。 Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızın elinden tut. Hüseyin. Hüseyin. Melekşe. Tamam sakin. Bebeğin iyi. Sakin. Sancar. O... Bebeğimiz mi? dedi ki belli değilmiş düşebilirmiş bebeğim bir şey olmayacak üzülme nasıl üzülme sen evlat kokusu nasıl olur biliyorum bu bebek düşse senin umrunda olmaz ama bana öyle sen ne diyorsun Menekşe yanlış mı diyor? Bebeğimi koynumu alamadan... ona emziremeden... ...kaybedebilirim. Onu koklayamayabilirim. Bu senin umurunda mı? Bak şimdi sen buradasın değil mi? Ben de şimdi buradayım değil mi? Hani beni anamın evine bırakırken dedin ya beni. Nare ettiğin yüzünden seni affetmeyeceğim. Sen de beni affetme diye. Nare yüzünden seni affederdim ama... ...eğer bebeğime sizin yüzünüzden bir şey olursa... ...ahirette iki elim yakanda olacak Sancar. Her kızına sarıldığında bunu hatırla. Ana çıkabilirsin kız kız adamı mama çevirdin ya sen daha dur ana bu da onun iyi günleri artık bu konakta menekşe devri başladı. <laughs> Oraya uyandı. Biz hemen bakalım. Allah'ım sen torunumu bize bağışla. Oh. Oğlum. Sen iyi mi? Ee, etme bulma dünyası. İyi olsam ne olmasam ne. Ama tek Bir gün daha bir masumdan çıkmasın. Benim torunumda Efe oğlu kanı Görecek, vazgeçmeyecek, pes etmeyecek. Korkma inşallah. Yine de boşayacaksın mı menekşeyi? stres yok dedi. Nare'nin haberi var mı? Yok. nasıl Annemizin kanaması durdu. Bebek şimdilik iyi. Çok şükür. Aman ha risk hala devam ediyor. Beş dakikadan fazla ayakta kalması yasak. Stres yasak. Hiç üzülmeyecek. Eyvallah. Sağ olun. sağlık. Είμαι η Λυσσία. Είμαι η Μένεξα.